Hepimizin beklentisi koronavirüs salgınına dair verilerin her geçen gün daha iyiye gitmesi. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca yirmi bir Mayıs tarihine ait verileri açıkladı. Ortaya çıkan son tabloda umut verici. Alınan tedbirlerin ne kadar doğru olduğunun ispatı aslında. Günlük test sayısı artmasına rağmen yeni vaka sayısı önceki günkü gibi yine binin altında. Tam da bu noktada Bakan Koca'nın da dediği gibi kontrollü sosyal hayatta hep birlikte tedbirli olmaya devam edeceğiz.
Birinci uygulandı, olumlu sonuç alındı, ikincisi uygulandı.
Test sayısı artıyor, vaka sayısı azalıyor. Her geçen gün yeni veriler umut vermeye devam ediyor. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Türkiye'nin günlük koronavirüs tablosunu sosyal medya hesabından paylaştı. Tabloya göre bir günde otuz üç bin altı yüz otuz kişiye test yapıldı. Umut verici olansa koronavirüs tespit edilen kişi sayısının yine binin altında olması. dokuz yüz altmış bir yeni vaka ile birlikte virüs tanısı konanların sayısı yüz elli üç bin beş yüz kırk sekize çıktı. Bir günde bin üç kişi sağlığına kavuştu. Böylece toplam iyileşen hasta sayısı yüz on dört bin dokuz yüz doksana yükseldi. Hayatını kaybedenlerin sayısı yirmi yedi kişi daha artarak dört bin iki yüz kırk dokuz oldu. Toplam yoğun bakım hasta sayısı sekiz yüz yirmiye, entübe yani solunum cihazına bağlı hasta sayısı ise dört yüz yirmi dörde düştü. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca Twitter hesabından tabloyu değerlendirdi. Artan test sayısına rağmen pozitif çıkan vaka sayısı öngörüldüğü seviyede seyrediyor. Destek tedavisine ihtiyaç duyan hasta sayısı azalıyor. Yeni hayat tarzımız, kontrollü sosyal hayat, hep birlikte tedbir, koşulu maske artı bir buçuk metre sosyal mesafe ifadelerini kullandı.